Evet gençler, bugünkü konumuz edatlar ve bağlaçlar. Evet, edatlar dediğimiz zaman ya da bağlaçlar dediğimiz zaman Türkçe'de yani her ne kadar ezber sistemine karşı olsak da aslında biraz ezber isteyen ya da ezberlenmesi gereken bir konu ya da konular olarak biliriz. Evet, edatın tanımından ve bağlacın tanımından yola çıktığımız zaman e, edatı şöyle tarif etmişiz. Yalnız başlarına anlam taşımayan ama cümlede diyor işte değişik anlam kazanır. Örneğin bin atlı akınlarda çocuklar gibi şenlik dediğimiz bir cümlede dikkat edin arkadaşlar, buradaki gibi benzetme anlamı kazandı. Şimdi görevden kastettiğimiz de genellikle zarf ya da dolaylı tümleç. Yani tümleç olması. Biliyorsunuz görev ifadesi öncelikle öge ifadesini hatırlatır ki bize. Bu da işte hangi görevler üstlendiği. Örneğin bin atlı akınlarda çocuklar gibi şenlik dediğimiz bir ifadede çocuklar gibi ifadesi bu cümlede zarf görevinde. Ama yağmur birazdan yağacak gibi dediğimiz zaman bir yüklem öbeği içerisinde yer almış. Dağ gibi sorunlar derken burada da bir sıfat görevinde kullandığını görebiliyoruz. Yani şunu demek istiyorum, bir kez daha konunun aslına dönecek olursak, diyor ki bunlar mesela bir gibinin yalnız başına diyor anlamını düşündüğün zaman birçok anlam aklımıza gelir. E bu da şunu gösterir. Yani demek ki cümleden cümleye anlam kazanan bir ifade olduğunu gösterir. Yani şöyle bir gibi dediğimiz zaman sadece hocam benzetmedir ya da sadece eşitliktir, sadece amaçtır diyemiyorsunuz. Yani birden fazla anlam akla gelebiliyor. Ee, bir sözcüğün diyor edat sayılabilmesi için bazı özellikler gerekiyor. Mesela edatlar yalnız başlarına kullanıldığı gibi başka sözcüklerle de öbek kurulabilir. Öbek kurabilirler. Yani bu ne demek? Edatların bazıları yalnız başına kullanılabiliyor. Örneğin gibi gibi, kadar, işte ne bileyim denli, aşağıda da belirttiğimiz gibi ile, için, kadar, gibi, sanki, göre, sadece gibi ifadeler yalnız başlarına kullanılabiliyorlar. Ee, ama bunun yanında mesela kendisinden önceki ifadeden ayrı olmayan edatlar olacak ki biraz sonra onları detay, detaylı bir şekilde yine göreceğiz. Bağlaçtan farkını ortaya koymuşuz. Mesela bağlaçtan diyor ne gibi farkı var? Bağlaçlardan farkı diyor cümleden çıkarıldığında anlatım bozulur. Anlam ya da anlatım bozulur. Ama diyor bir bağlacı çıkardığın zaman çoğu zaman diyor anlam bozmaz. Ama bu hiçbir bağlacın çıkarıldığında anlam anlamı bozulmayacağı anlamına gelmiyor. Evet, başlıca edatlarımız nelerdir? Arkadaşlar bir kez daha söylüyorum, bir beş dakika bunlara bir göz gezdirmemiz gerekecek. İle, için, kadar, gibi, sanki, göre, sadece, yalnız, ancak, tek, bir, değil, üzere, adeta, denli, adına, şayet gibi. Bunun yanında Bunun yanında E ile kalıplaşanlar var. Yani bunun hal ekiyle kalıplaşanları var. Örneğin biliyorsunuz hal ekleri dediğimiz zaman ismin E, I, E, D, den hali. E ile kalıplaşanlar var. Yani kendisinden önceki sözcükte E ile kalıplaşan var. Mesela E karşı. Bir örnek içerisinde görürsek daha somut olarak belki yorumlayabiliriz. Ee, mesela şöyle diyeyim. Denle kalıplaşanlar var. İşte den beri, den sonra, den önce, den dolayı gibi. Efendim bundan bir kez daha söylüyorum. Mesela bu dene örnek vermek anlamında şu diğer edatlar diye bir ifade açmışız. Bu ifadede daha bir somut görmek mümkün. Örneğin dünden beri kar yağışı devam ediyor. Bakın kendisinden önceki ifadede den ifadesi kalıplaşmış. Bir başka sözcükle kalıplaşmış. Dünden, öğleden sonra, yani sonrayı tek başına kullanmıyoruz da öğleden sonra ya da sabaha kadar derken kadarı tek başına değil de kendisinden önceki sabaha ifadesiyle kalıplaşan bir ayla birlikte söylemek gibi. Arkadaşlar bunun dışında birkaç uyarısı var. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Örneğin ile yerine ve bırakılabiliyorsa bağlaç, bırakılamıyorsa e, ve anlam da kazanıyorsa bu da edat sayılır. Şimdi şunu demek istiyoruz gençler. E, yani bazı bağlaçlar ya da edatlar hani yerine göre edat ya da yerine göre bağlaç olur anlamına gelmez. Yani şu biraz sonra bağlaçları saydığım zaman daha detaylı bir şekilde göreceksiniz. Edat ile bağlaçta kullanılan ortak bazı sözcükler var. Olmazsa buraya sonradan geri dönelim. Önce bir bağlacı da görelim. Buraya bir geri dönüş yapalım. Evet, şimdi burada bağlaçta bakın tıpkı tıpkı biraz önce bahsettiğim gibi edatlarda olduğu gibi tek başlarına anlam taşımayan eş görevli sözcükleri, söz öbeklerini ya da anlamca ilgili cümleleri birbirine bağlayan. Yani hem deneme hem eleştiri yazıları yazıyor dediğimiz bir ifadede dikkat ederseniz deneme ve eleştiri ifadelerini birleştirmiş. Yani sözcükleri birleştirmiş. Ülke sorunları ve Kıbrıs meselesi derken de ülke sorunları, Kıbrıs meselesi birer arkadaşlar e, söz öbeğidir. Yani söz öbeği derken en az iki kelimenin bir araya gelmesi gibi. E, burada söz öbeklerini bir araya getirmiş. Sınavı kazanabilir çünkü düzenli çalışıyor derken burada da sınavı kazanabilir bir cümle, düzenli çalışıyor bir başka cümle. İki cümleyi birleştirmiş. Şimdi edattan farklı cümleden çıkarıldığında genellikle anlam bozulmaz demişiz. Yani ama istisnalarından da bahsetmişiz. Yine bağlaçları saymışız. Ve, ile, çünkü, zira, madem, madem ki, ama, fakat, lakin, ancak, yalnız, oysa, halbuki. Mesela size, size şunu söyleyeyim. Örneğin burada da böyle biraz da çağrışımlı sözcükler var. Örneğin dilimizde de ya biz çoğu zaman günlük hayatta da ama dediğimiz zaman hemen aklımıza fakat gelir, lakin gelir, yalnız gelir. Bu ve buna benzer arkadaşlar çokça bağlacın olduğunu görebiliyoruz. Örneğin de dediğimiz zaman hem de, hatta, üstelik, bile, dahi. Burada hatta da D da'nın anlamını veren ifadeler de e, bağlaçtan sayılmış görüldüğü üzere. Bunun dışında mesela N N, D D ya da ya ya. Efendim biraz önce mesela biz edatları sayarken edatlar yalnız başına kullanılabileceğini söylemiştik. Bağlaçlar da genel anlamda öyle ama edatların şöyle bir farkı vardı. E ile ve denle kalıplaşma vardı. Mesela bir bağlaçta E ve D ile kalıplaşma söz konusu değil. En önemli farklarından biri. Mesela yine bu kelimeleri sıraladığımız zaman, bunları tek tek ezberlediğimiz zaman biz tekrarlı bağlaç dediğimiz, örneğin N, N, D, D, ya, ya. Örneğin bağlaçta var. Edatta böyle tekrarlı bir ifade yoktu. Çok önemli farklardan biri. Şimdi gençler buradaki sözcükleri göz önüne bulundurduğumuzda şöyle bir geri sayfamızdan tekrar geri döndüğümüzde şurada biraz önce bahsettiğim gibi edatlar ve bağlaçlarda tek tek saymıştık. Ortak kelimeleri sadece üç tane. Mesela ile, yalnız ve ancak. Onun dışında hiçbir ortak sözcüğü yok. Yani edatlar edatta, bağlaçlar bağlaçtadır. Peki hocam bu ortak olan sözcükleri nasıl birbirinden ayırırız? Örneğin demişiz ki ileyi hem bağlaçta verdik hem edatta verdik. İlenin yerine diyor ve getirebiliyorsa bağlaç, getiremiyorsak edat. Bu kadar basit. Bize diyor çayla çerez ikram etti dediği bir ifadede ilenin yerine ve getirebiliyoruz. Ama mesela ekmeği bıçakla kes dediğimiz zaman ekmeği bıçak ve kes demek mümkün değil. Yalnız ve ancak sözcükleri nasıl oluyor? Diyor ki bunun yerine edatlarda olduğu gibi tek, bir, yani daha doğrusu sadece anlamına geliyorsa, çünkü sadecenin kendisini biz edatta saymıştık. Sadece anlamına geliyorsa edattır. Onun dışında ama fakat anlamına geliyorsa bağlaçtır. Biraz önce de bahsetmiştik. Ama fakat, yalnız işte bu gibi ifadeler bağlaç olduğunu söyledik. Yani edata, edatın anlamını veren edattır. Yani bağlaç gibi kullanılan tabii ki bağlaçtır. Salonda tek ben kalmıştım derken sadece anlamına geldiği için tek bir edat olarak kullanmış. Bu kitabı yalnız orada bulabilirsin derken sadece bakın yine edat anlamında. Böyle bir yaklaşımı ancak Ahmet Haşim'de görebilirsiniz. Yine sadece anlamında, yani edat anlamına geliyor. Güneş çoktan batmıştı. Yalnız veyahut ancak kullanalım diyelim. Çiftlik hareketini koruyordu dediğimiz bir ifadede yerine ama ve fakat getirebildiğimize göre demek burada da bağlaç. Şimdi bağlacın diğer detaylarına gelelim. Bağlaçlar diyor ki cümlenin üyesi olamazlar. Öge bulunurken bağlaçlar cümle dışı unsurdur. E hocam bu ne demek? Mesela edatlardan biraz önce bahsederken dedik ki edatlar cümlede değişik değişik görevler üstlenebiliyordu. Mesela yeri geliyordu zarf oluyordu, yüklem öbeği olabiliyordu. Ya da ee, nasıl diyelim bir sıfat tamlaması kurabiliyordu. Yani cümle içerisinde en azından öge olarak ya da görev bir görev üstlenebiliyorlardı. Ama bağlaçlarda böyle bir şey söylemek mümkün değil.
Eğer cümle içerisinde kendisini kaybettirmiyorsa bağlaç ayrı bir e, yani ögeden sayılmaz, öyle diyelim. Mesela sen boksör olabilirsin, ne var ki e, bunun için çok çalışmalısın derken ne var ki ifadesi cümlenin herhangi bir öğesi olmaz. Bağlaçlar cümleden çıkarılırsa genellikle cümlenin anlamında bozma ve daralma olmaz demiştik ama istisnalardan biraz önce bahsettik. İstisnalar kaideyi bozmaz biliyorsunuz. Gülmek dahi yasaktı ona derken dahi burada D D anlamına geldiğine göre yine neden sayılıyor arkadaşlar? Bağlaçlar. Ne ne tekrarlı ifadeler bağlaç olduğunu söylemiştik. Ünlemlere geldik. Yoğun duygular sonucu söylenmiş olan, yani bu sevinçte ya da bir üzüntüde, bir acımada ya da bir korkuda söylenmiş olan anlamsız sözcükler. Mesela hey, ah, e, haydi, of, vah, vah, ya gibi ifadelerde arkadaşlar bunu görebiliyoruz. Mesela hey gidi gençlik hey derken burada özlem anlamında, hey bana bak, bana bak derken yine bir seslenme anlamında, ah ne kadar da büyümüşsün derken bir şaşırma anlamında olduğu gibi. Tabi bunun yanında her bağlaç anlamsızdır demek mümkün değil. Bazı anlamlı olan sözcükler söylem sonucu, yani cümle içerisinde yoğun bir duygu sonucu, mesela bir sevinç anlamında, anlamında dediğimiz yaşasın ya da bir kızgınlık anlamında dediğimiz aptal ifadeleri de ünlem olduğunu bilelim. Yine seslenme unsurlarının da arkadaşlar sonradan edat olan ifadeler olduğunu söyleriz. Mesela yurttaşlarım, arkadaşlar derken. Aynı zamanda diyor ki hayvanlara seslenme amaçlı e, ya da işte doğadaki sesleri, bunları da arkadaşlar yine aynı şekilde neden ünlemler içerisinde değerlendirebiliyoruz. Evet, sadece bu ünlemlerde son olarak bir uyarıdan bahsedeceğim. Burada mesela ünlemden sonra ünlem işareti kullanılır mı? Ünlem alan bir sözcükten sonra, yoksa o cümlenin sonunda mı kullanılır? Aslında diyor ki bu kişinin tercihine bağlı. Kişi diyor ünlemden sonra o işareti kullanıyorsa efendim o zaman e, ikinci ifade, yani ikinci örnekte olduğu gibi çocuk Ç'si büyük harfle başlayıp en sonuna bir nokta koyar. Ama yok ben ünlemde değil, hemen sonra değil de cümlenin sonunda kullanmak istiyorum dersen ünlemden sonra bir virgül koyup cümlenin sonuna bir ünlem koyabiliriz. Evet. Gençler, dediğim gibi toparlayacak olursak, yani edatlarda olsun, bağlaçlar olsun bir beş dakika o kelimeleri böyle ayrı bir kağıda da yazabiliriz. Bir kağıdın önünü arkasını da yazabiliriz. İşte edatlarımız şunlardır. Şöyle bir beş dakika bir göz attığımız zaman, işte bağlaçlarımız şunlardır dediğimiz zaman, onun dışında inan edin cümle içerisinde bir bulmaca bulur gibi. Ee, yani işte biraz önce de bahsettiğim gibi istisnai birkaç sözcük dışında ortak tarafları dahi yok. Ee, o istisnaları da belirttiğimiz gibi onları da bir aklınıza getirirseniz onun dışında edat edattadır, bağlaç bağlaçtadır. Yani biraz tanımakla alakalı. Onları tanıdığınız zaman bunları çok kolay bir şekilde çözebilirsiniz.
Ee, bir sonraki dersimizde bununla ilgili bir test test çözeceğim size arkadaşlar. Ee, hepinize başarılar diliyorum. Ee, görüşmek dileğiyle.